Kürk Mantolu Madonna romanı Büyük Hikaye başlığı altında Hakikat Gazetesi'nde 48 bölüm olarak tefrika edilmiştir. Remzi Kitabevi tarafından 1943 yılında kitap olarak basılmıştır. Bugün yüz binlerce baskı yapmış, milyonlarca okura ulaşmış, tiyatrolarca oynanmış, filmi çekilmiş Sabahattin Ali deyince herkesin aklına gelen ilk kitap olmuştur. İkinci Dünya Savaşı öncesi yıllarda yaşanmış tutkulu ve marazi bir aşk konusu edinen, yabancılaşmayı herkese alan bu roman iki farklı bakış açısıyla okura sunulmuştur. İki bölümden oluşan romanın ilk bölümünde yeni işe giren ve memurun gözünden memuriyet hayatı, sıradanlığı, küçük ve dar dünyası ve kendisi gibi sıradan bir insan görünen Raif Efendi tanırları ikinci bölümde Raif Efendi'nin siyah kaplı ve deftere döktüğü tutkulu bir aşk hikayesi anlatılır. Ankara'da sessiz dolaşırken karşılaştığı dostu Hamdi Bey sayesinde şirkette iş bulan kahraman anlatıcı, herkes tarafından düz ve sıkıcı bir adam olan Raif Efendi'nin üç dünyasını keşfetmeye başlayarak hikayesinin yapısını oluşturur. Raif Efendi'ye ait hatıra defterinin ortaya çıkmasıyla bu sıradan ve sıkıcı adamın aslında ne büyük denli bir aşk adamı olduğu ve Maria Puder'e olan tutkusu romanı herkesin başucu kitaplarından biri yapmıştır. Raif Efendi'nin ne babadan kalma mal varlığına ne dil tahriyesine değer vererek hayatta sıradan bir memur olarak yaşam sürmesine rağmen büyük tutkuların, büyük aşkların adamı olması görünenin göründüğü gibi olmadığının en büyük göstergesidir. Raif Efendi'nin annesi ve diğer çevresi tarafından bürokrasi ve kimlikler sorgulanır. Karakterleri: Raif Efendi, sessiz çekingen tavırlarıyla herkesin sıradan bir insan olduğu görüldüğü ama aslında içindeki fırtınaları heyecan dolu aşkıyla tüm hayatını hatıralar defterine işleyen romanın merkez kişisidir. Resim ve müzelere ilgili resim yapar, eğitim için gittiği Almanya'da Maria Puder'le tutkulu bir aşk yaşamıştır. Babasının vefatı üzerine ülkeye dönmesiyle bağları kopmuştur. Daha sonra tercüman olarak işe girip başka bir kadınla evlenmiştir. Raif Efendi'nin aslında iç dünyasının büyüklükleriyle herkesi içine alan dönüştürebilecek bir karakterdir. Maria Puder, soğuk yüzlü, siyah kaş ve gözlü, koyu kumral saçlı, masumluk ile iradeli, sonsuz bir melel ile kuvvetli bir şahsiyeti birleştiren yüz ifadesiyle Kürk Mantolu Madonna tablosunun sahibidir. Almanya'da bir resim sergisinde kendisine delilerce aşık olan Raif Efendi ile tutkulu bir aşk yaşayan Maria Puder, geçirdiği ağır hastalık yüzünden onu terk etmiş ve hastalığına rağmen çocuğunu doğurarak yaşama veda etmiştir. Hazin bir aşk hikayesi derin kahramanıdır.
Sevdiğinden vazgeçebilecek kadar güçlü, hayatı tehlikesi olmasına rağmen çocuğunu doğuracak kadar inatçı bir kadın. 25 yaşlarında çocukluğundan beri şiir ve edebiyatla uğraşan, işsiz kaldığında karşılaştığı Hamdi Bey sayesinde bir şirkette işe başlayan, hayatı anlamlandırmaya çalışan, iyi bir gözlem gücü vardır. Raif Efendi ile benzer özelliklere sahip.